Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yiğit arkadaşımız için, Kenan arkadaşımızın kart açıyoruz. Ne gelirse artık zaten de. Tamam, Yiğit arkadaşımız için açıyoruz. Yiğit arkadaşımız güzel bir başlangıç. Yiğit arkadaşımız için açtık. Yiğit arkadaşımız için bunu açtık. Bilmiyorum ne çıktığını ben de bilmedim. Yiğit arkadaşımız için diyorum. Bu çıktı. Hemen bunu yerine koyuyorum. Daha bir sürü kart açtım çünkü ben sizin için. Şimdi de bütün takipçilerim için açıyorum. Evet, gerçek duymadınız. Bu da Yiğit'in için değildi. Bu kart da sizin için çıkardım. Öbür kartları da sizin için açıyorum. Bakın siz bana şans getirin. Şimdi kartlar çıkacak. Gidip bakayım geleyim. Çünkü kartları şu an yanıma... Sonra kartları yanıma alamadım. Çünkü çok fazla açtım sizin için. Ondan dolayı ben gidip geliyorum, gidip geliyorum. Özür dileriz. Video her an kapanabilir. Bize kızmayın, bir özür dileriz. Gidip geliyoruz ya. Hadi gidip gelelim işte. Sizin için bakalım kartımız. Bunları açıyoruz. Şöyle solda kutu falan atıyoruz. Ben görmüyorum şu an. Önce siz bakın. Fight fight ve gol! Bu da sizin için. Bu da sizin için. İki tane sizin için iyi kart çıkardık. Ben nasıl bir elim varsa artık bundan çıkardık sizin için. Daha bir sürü kartımız var, bekleyin. Bunların adını ben de bilmiyorum, çıkardım. Size göstermek için adını Sinegal. Sinegal çıkmış. Pardon, adını biliyorum. Sinegal çıkmış söyle. Le başka Cinoko çıkmış. Cinoko çıkmış. Le Sifone Denil. Sifone Denil diye bir futbolcu çıkmış söyle.
İngiltere'de oynuyormuş bu futbolcumuz. İngiltere'de oynuyormuş. Adını öğreniyorum. Suntele. Suntele diye bir futbolcu arkadaşımız var burada da. Baksana bir sürü aldım sizin için de ama. Bekleyin bir saniye, getiriyorum. Futbolcumuzu alıp geldim. Bakalım ne çıkmış hatırlamıyorum ben de. Mason Moda. Mason Moda diye bir futbolcu arkadaşımızın kartı. Mike Malgınan diye bir futbolcumuzun, kalecimizin, daha doğrusu kaleci mi hakem mi onu ben de bilmiyorum şu anda. Tam bakamıyorum çünkü video hemen bitebilir ya. Böyle bir futbolcu kartı arkadaşımız. Yenek Molata 83 numara. Niye sesim buldu? Neyse. Neyse Anto yine düştü kartımız. Antogis Tesman. Antogis Tesman diye bir futbolcu arkadaşımız. Diğer futbolcu arkadaşımız. Bunu bilmeyen var mıdır sence de? Messi. Sizin için çakaldım bu Messi'ye. Fight fight dünya dünya Messi. Şimdi bir tane daha çıkarıp geliyorum. Dolo Ben çıkmış. Dolo Ben. Şunu görüyorsunuz. Ev. Ters mi okuyorsunuz bilmiyorum ama efsanevi. Efsanevi. Bakın efsanevi yazıyor şurada. Galatasaray'dan oynuyor. Efsanevi eski futbolcusu da olabilir. Hiç bilmiyorum. Efsanevi bir tane kartımız çıktı. Bekleyin. Orada.
Sonra şöyle elmas kağıt. Elmas kağıt. Doyel Mali. Doyel Mali elmas kağıtmış. Bak. Elmas kağıt. Nerede elmas kağıt? Çok tehlikeli bir elmas kağıt. Elmas kağıt. Elmas kağıtımızı şöyle yine gösterelim, kenara koyuyoruz. Globus, Lobos. Okuyayım. Bir tane de sizin için Lobos okuyorum. Havalı adam. Efsanevi kalıt. Güç, hız, can. Güç, hız, can. Bak saatte yazıyor güç. Can 1, 2, 3, 6 yıldızı var. Bakalım bunun işimiz yok. Kerem Potu salla bir efsane oldu. Kelemesi olay Kerem Potu salla gol kralı. Bu arada konser yapıyoruz. Aa, hatta biz şey yapıyoruz konser. Herkes katılabilir konsertimize. Konser dedim de kart konseri söyle yapıyoruz. Bir de kampanyamız var. Kampanyada söyle. Yolda görenlere işte her videoda dediğim gibi kart, para falan. Ama konseptimiz kart olduğu için yolda takipçilerim varsa kart veriyorum. Bir sürü kartım var gördüğünüz gibi, daha da var. Ondan herkes katılabilir. Dışarıda beni bulabilirsiniz tabii ki. Gerçi hep dışarı çıkıyorum. O da doğru. Durun bir dakika. Durun bir dakika. Kart alıp geliyorum. Roberto Carlos. Roberto Carlos diye bir futbolcumuzun kartı. Hemen koyuyoruz kenara. Kenara koymuyorsun abi, çöpe atıyorsun demek. Bak. Bak. Bak bak. Paralar gibi seçiyor.
Bak bir sürü kartım bundaydı. Sıra bununla geçelim. Kenara koyuyorum sizin gözünüz önünde, bak burada koydum. Bunun adı neymiş bakalım. Folnonada diye bir futbolcu arkadaşımızın kartı. Şöyle. Yanlış ismini okuduysam da çünkü İngilizce olduğu için fazla okuyamıyorum. Yanlış okuduysam da özür dilerim. Sadece biraz çoğu ama şu biraz da Türkçe var, biraz İngilizce var. Bunlarda da doğru söyleyeyim. Elmas kart. Geldi mi? Söyle. Adı neymiş? İşte söyleyeyim. Samal Musla Fınılmasula diye bir futbolcumuzun kartıymış. Hemen devam edelim. Dur bir dakika. Açtım kartımızı. Bu sefer ben bakmıyorum. Önce siz bakın. Burası dünya. Güzel mi? Açtım ve adını okuyalım. Halkane. 93, 91 hız, 30 yaş, 30 yaşındaymış. Şöyle göstereyim, inanmıyorsunuz. Şöyle 30 yaş şurada yazıyor. 30 yaş. 30 yaş. Boy 1.80, ay 1.80 demişim, pardon. 1.88 hız boyundaymış. TL'si de 1500 kilo veriyormuş bu futbolcu. Futbolcumuzun kartı. Daha bir sürü kartlarımız var görüyorsunuz ki. Bunlar da size gösterdiğim kartlar tabii ki. Daha geçici. Tabii ki. <coughs> Tabii ki.